Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle küçük bir Arduino devresi tasarlayacağız ama önce malzemelerimizi bir tanıyalım. Elimde görmüş olduğunuz parçanın adı breadboard arkadaşlar. Üzerinde devreler tasarlayabiliriz. Ayrıca tasarladığımız devreleri lehimlemeden önce test etmemizi sağlar. Sıradaki parçamızın adı da Arduino Uno arkadaşlar. Bu parçadan kodlarımızı devremize yüklememizi sağlar. Şimdi göstereceğim parçalar da bağlantımızı sağlayacak olan kablolar. Önce büyük olandan başlayalım. Bu parça Arduino Uno ile bilgisayarımızı birbirine bağlayıp aralarındaki veri akışını sağlıyor. İnce olan kablolarımız da iki çeşitten oluşuyor. Ben ikisinden de bir örnek getirdim size. Tek tarafında çıkıntı olup diğer tarafında olmayan kablolara dişi kablolar diyoruz. İki tarafında çıkıntısı olanlara da erkek kablolar diyoruz. Şimdiki parçamız da led arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük parçalarımızdan bir tanesi. Şöyle yakından göstereyim. Ben kırmızı rengini tercih ettim. İsterseniz başka bir renkte kullanabilirsiniz. İki uzantısı var altında. Biri uzun, biri kısa. Bunların nasıl bağlandığını uygulamayı yaparken daha net göreceğiz. Gördüğünüz gibi ben Arduino'mu bilgisayarıma bağladım arkadaşlar. Şimdi ledimizi takıyoruz. Dilediğiniz gibi takabilirsiniz. Ben bu şekilde takmayı tercih ettim. Erkek bir kablo alıyoruz. Uzun bacağının hizasından Arduino'nun üzerindeki herhangi numaralı bir pine takıyoruz. Ben iki numarayı tercih ettim. Siz istediğiniz pine bağlayabilirsiniz. Bir tane daha erkek kablo aldım. Bu da ledin kısa bacağından eksi boşluğuna geliyor. Bu şekilde takıyorum. Sonrasında tekrar bir erkek kablo daha alıp yine eksi taraftan takıyorum. Arduino'nun üzerindeki G N D pinine takıyorum. Tekrar bir erkek kablo aldım. Bunu da artı pine takıp beş volt yazan pine takmam gerekiyor. Bu şekilde devremiz bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ben kodları aktarıyorum. L E D'imizi yakacağız. Bir sonraki videoda da zaten kodları inceleyebiliriz. Şimdi bağlantıyı sağlıyorum. Bu şekilde L E D'imiz yanıyor. Sonraki videoda kaldığımız yerden devam edebiliriz. Görüşmek üzere.